Taraftar Sözlük nokta com'un sunduğu iddaa tahmin ve analiz programımız başlıyor.
Evet sevgili bahis severler, yeni bölümümüze hoş geldiniz. dört Kasım Cumartesi günü bülteniyle yeniden sizlerle birlikteyiz. Dipçik gibi maçlar dedik. Ee, Pazar günü e, daha fazla maç var ve daha güzel maçlar var. Pazar günü yirmi iki liraya dört bin lira kazanmak için bir sistem kuponu yapacağız. Tam on maç var ama cumartesi günü yedi tane maç seçtim. Bakalım e, istediğimiz gibi, düşündüğümüz gibi geçecek mi? Hafta arası biliyorsunuz e, kupa maçları vardı. Biraz dinlendik açıkçası. Uygulamamızda da uyarı yaptık. Bu maçlara çok güvenmeyiniz, yüksek girmeyiniz diye WhatsApp grubumuzda da biraz yavaş ilerledik. Pazartesiden beri şöyle bir baktığımızda yönetmenim hızlıca hemen göstersin ama öncesinde bir dakika. Tios'um hoş geldin. E, beğeniyi unutmayalım demiş. Tios tekrar aramıza döndü. Bizi unutmuştu sağ olsun. E, yazıştık ve bizi hatırladı tekrar. İsmet Erik niye olmadı uygulama kardeşim? Herhalde telefonunda yer yok diye düşünüyorum. O megabyte sorunundan dolayı herhalde indiremedin ama indiremiyorsan yapacak bir şey yok. Telefonun dolu demek ki. Sezgin hoş geldin. Seyitan kardeşim hoş geldin. Kasım Yılmaz hoş geldin. E, selamlar, sevgiler, sevgili dostlar. Fenerbahçe Trabzon maçı nasıl sonuçlanır? Evet. E, İsmet Erik Fenerbahçe bu arada Galatasaray Bayern Münih maçını bilmişti ve uygulamamızı belli bir süre kullandırma, kullanma hediyesi kazanmıştı ama indiremediği için telefonuna sorun yaşadığı için yedek bir dostumuza vereceğiz. Kanalımızın ana sayfasında topluluk kısmında yönetmenin bugün yarın pazartesi salı neyse hafta içi açıklar e, yedek kazananı. Oraya e, açıkladığı zaman o yedek kişi kimse e, bir üçlük skoru bilen e, onun altına, o gönderinin altına mail adresini yazacak. Yönetmenim de onunla iletişime geçecek mail yoluyla ve değil mi yönetmen, Fenerbahçe maçına da verelim. Zor maç. Fenerbahçe Trabzon maçının da yine kısa bir analiz yazısıyla, yani şundan dolayı Fener kazanır ya da şundan dolayı Trabzon kazanır ya da berabere biter şeklinde ve skor tahmininizle beraber video bittikten sonra yorumlara yazarsanız yine çekilişle doğru bilen, skoru doğru bilen kişiler arasında iddaabilir mobil uygulamamızı belli bir süre kullanma e, hediyesi vereceğiz sevgili dostlar. Orada üç editörün birden hem Derman'ın hem Serdar'ın hem benim kuponlarımı görüp şansımıza ortak olabileceksiniz. Burada da oylamaya katılabilirsiniz şu an canlı yayında ama asıl önemli olan video bittikten sonra yorumlara yazmanız sevgili dostlar. Ee, onun dışında kanalımıza abone olarak bizleri desteklemenizi rica ediyoruz. Beğenileri, desteklerinizi gönderirseniz seviniriz. Beğenmezseniz de yine dislike'a basıp görüşlerinizi ve önerilerinizi yorumlara yazabilirsiniz sevgili dostlar diyelim. Evet, yönetmen ekranda gösteriyor. Pazartesi harika başladık güne. Haftaya yani benim ana kuponum Bodo Glimt Lillestrøm bir ve iki buçuk üst, Molde Tromsø iki buçuk üstle e, gayet güzel kazanarak başladık. Aynı gün yine benim iki kırk oranlı e, Derman'ın pardon Bodo Glimt bir ve Elfsborg iki olarak iki kırktan kazandırdık. Yine Derman'ın ana kuponu Villarreal'i direkt iki olarak iki on orandan vermişti. Benim ideal ikim alternatif kuponum yatmıştı ama ideal üçte Atalanta iki üç golden bir seksen yedi kazandık. E, onun dışında baktığımızda e, ne olmuş? E, iki kırk dedik. Pazartesi o da tamam. Salı günü kötü geçirdik. Evet, benim bir kuponum, ana kuponum Hamburg'un üstünden yatmıştı.
Ee, bir golde mi iki golde mi ne kaldı hatırlamıyorum. Onun dışında Cremonese iki üç golün bir seksenden başarılı olmuştu. Ee, İdeal iki kuponum da e, Stuttgart'ın atamadığı bir gol yüzünden e, yatmıştı ama hep uyarılarımızı yapmıştık. yüzde elli yüzde elli misilleri bin lira giriyorsanız yüz lira girin diye uyarıları yapmıştık. Pazartesi güzel, salı kötü, çarşamba güzel, perşembe yine zaten tek kuponumuz, o da başarısız olmuştu. Baktığımızda salı günü Serdar'ın ana kuponu gelmiş. Bakın Bologna bir, Utrecht var olarak iki kırk beşten kazandırmış. Yine Derman'ın kuponu Zenit bir, Stuttgart bir olarak direkt maç sonundan iki yirmi kazandırmış. Çarşamba günü benim sizlere de burada videoda önerdiğim İngiltere Ligi'nden West Ham Arsenal karşılıklı gol var. Son dakikada Arsenal'in attığı golle başarılı oldu. Liverpool'a da düz üst aldık. iki yirmi beşten kazandık. Ama ideal ikimiz e, Manchester'ın atamadığı golden başarısız oldu. Ama ideal üçte sizlere de önerdiğim Chelsea Blackburn'u paylaşmıştım. Bakın iki üç gol iki orandan gayet güzel. Çarşamba günü yine kazandık. Derman yine şov yapmaya devam ediyor. Dortmund bir ve Liverpool iki ile iki sıfır ikiden kazandırdı ama aynı zamanda ideal ikisi de kazandırdı. Yine Antwerp iki ve Everton bir ile iki sıfır beşten yine kazandırdı ve Serdar'ın kuponu da yine kazandırdı. Freiburg üst. Leverkusen maçı var ve üst, bak dikkatinizi çekerim. Yani sen daha senden de gol bekledi. Var ve üst deyince iki otuz tek başına bile bir kupon. Kardeşimi tebrik ediyorum. Yanına da Freiburg üstü koyarak üç kırk beş orandan çarşamba günü kazandırdı. Ee, Perşembe günü zaten çok maç yoktu. Birer kupon paylaşmıştık. Onları alamamışız. Ee, sevgili dostlar, evet dediğim gibi pazartesi çok güzel. Salı şey e, biraz kötü ama Derman'la Serdar'ın iyi, benim kötü. Çarşamba çok güzel. Üçümüzün de güzel geçti. Perşembe kötü geçti. Bunları her zaman söylüyoruz ama hep ufak misli gittik. Yani ne kazandık ne kaybettik diyebiliriz toplamda sevgili dostlar. Uygulama her yere açık sevgili dostum. Yurt dışından da birçok ülkeye açık. İddaabilir yazdığınız zaman iki D ve iki A ile iddaabilir iki D ve iki A yazdığınız zaman hem Google Play'de hem Apple Store'da karşınıza çıkıyor ve yönetmenim de canlı yayınlarda chat bölümünde paylaşıyor. Hem Google Play hem Apple Store e, linklerini. Dediğim gibi çok ucuz bir uygulama. Onun da parası zaten işte hem Google Play hem Apple Store hem devlete ödediğimiz vergi falan derken öyle hepsi bize kalmıyor verdiğiniz paranın, yani merak etmeyin. E, aylık değil de üç aylık ya da altı aylık alırsanız hem geldiğin bir ay gelirsen o ay kötü geçebilir. İkinci, üçüncü ay biz güzel geçirebiliriz ama sen gitmiş olursun. O yüzden üç aylık altı aylık alırsanız günlüğü e, bir ciklet parasına geliyor. Yani kupon en az yirmi lira yapabiliyorsun ya Türkiye'de. Bizim uygulamanın günlüğü yirmi lira değil yani bir ciklet parası. Hesaplayın görürsünüz üç dört lira civarında. O yüzden e, genel olarak çok iyi uygulama demiş. Evet, kötü günlerimiz de var tabii ki canım. Yıllık üye olan bir adam sekiz dokuz ay kar eder, üç dört ay zarar eder ama yıl genelinde kar yapar yani. Böyle bir e, başarı istikrarımız var yıllardır uygulamamızda. Tabii uygulamadan daha fazla şeyler görmek istiyorsanız ayrı uygulamayı indirmeden, satın almadan direkt WhatsApp grubuna gelebilirsiniz. Orada da uygulama kuponları, üçümüzün kuponları artı benim ekstra analiz kuponlarım, ekstradan benim canlı tavsiyelerim ve Deniz Kurt kardeşimin canlı tavsiyeleri. Deniz'in de yine Tahmin Dünyası diye bir YouTube kanalı var. Oradan da ara sıra video paylaşıyor. Oradan da takip edebilirsiniz kardeşimi. WhatsApp'ta bana yardımcı oluyor o da. Yine ücretsiz Telegram kanalımız var. Oraya da girebilirsiniz. Videodaki like'larımız beş yüzü geçtikten sonra beğenilerimiz yine Telegram kanalımızda da sizlerle Deniz'le birlikte maç önü ve canlı tavsiyelerde bulunabiliriz. Ücretsizdir, oraya girebilirsiniz. Orada da kendi aranızda fikir alışverişi yapıyor dostlarımız. Yaklaşık bin tane dostumuz var. Sevgili dostlar, işte WhatsApp için ekranda gördüğünüz yine iki D ve iki A var. iddaabilirim et gmail nokta com'a mail atıp WhatsApp şartlarımızı öğrenebilirsiniz. Kelle paça yiyip geliyorum demiş e, İsmet Erik. Eyvallah. Seyitan da e, Telegram kanalımızın yöneticisi Seyitan kardeşim, beğenileri eksik etmeyin demiş. Seyitan kardeşim, senden ricam bu video bittikten sonra linkini alıp hemen Telegram'da paylaşıver kardeşim. Sana zahmet. Hafta sonu cumartesi pazar beş yüz beğeniyi geçirtelim. Senin de katkılarınla diyelim. Evet. Şans yanımızda olur inşallah diyelim ve maçlarımıza başlayalım. Fulham Manchester United maçıyla başlıyoruz sevgili dostlar. on beş otuzda başlayacak cumartesi günü. Bu maçı almamın sebebi tabii ki Manchester United'ın kötü gidişi ve Fulham'ın da kendi evinde etkili bir geçiş oyunu sergileyen bir takım olması ve Manchester United'da az önce aldığım bilgiye göre Casemiro da sakatlar kervanına katılmış, bir hamstring sorunu yaşıyormuş sanırım, bir süre uzak kalacak sahalardan. Yine Jadon Sancho'nun kadro dışı olduğunu biliyoruz. Luke Shaw sakat. E, Lisandro Martinez gibi oyuncular hala sakat. Fulham tarafında Adama Traore dışında eksik yok gibi görünüyor. Ha, defansta da Diop e, sakatlığı devam ediyor. Biliyorsunuz hafta içi kupa maçları oynadılar. Ipswich'i yendi Fulham üç bir ile. Dediğim gibi son zamanlarda iyi futbol oynuyor. Brighton'la da berabere kalmıştı. Manchester United'daki düşüş devam ediyor. Derbiyi üç sıfır kaybettikten sonra biliyorsunuz Kopenhag maçını da biraz şansının yardımıyla kazandı. Son dakikada Kopenhag penaltıyı atsa. Yani Erik ten Hag'ın gönderilmesi ve yerine e, menajer bakılması gündemde şu an birkaç aday varmış basındaki e, haberlere göre ve Newcastle maçında, kupa maçında da Newcastle'a üç sıfır yenildiler ve Newcastle taraftarlarından yarın kovulacaksın e, Ten Hag diye bir tezahüratlar da yükseldi. Yani topun ağzında diyebiliriz Ten Hag. Tabii Manchester United'lı oyuncular nasıl tepki gösterecekler Kopenhag maçı öncesi bu maçı mutlaka kazanmak isteyecekler. O yüzden e, tempolu ve baskılı e, başlamak zorundalar diye düşünüyorum ben. Kazanmak için oynayacaklar ama Fulham'da mutlaka pozisyonlar bulacaktır ve bunlardan bir tanesini Manchester United gibi kötü defansa sahip bir takıma karşı gol bulabilir diye düşünüyorum ben. Tek tercihim karşılıklı gol var bir elli iki orandan. Taraf bahsine gitmem, gidersem de sürpriz ararım, onu da söyleyeyim. Karşılıklı gol var bir elli ikiden on beş otuzda çayımızı içerken takip edebileceğimiz güzel, zevkli bir maç olabilir diye düşünüyorum. Aynı fikirdeyseniz değerlendirebilirsiniz sevgili dostlar. Hoffenheim Leverkusen mücadelesi on yedi otuzda başlayacak. Bu kameramız çalışıyor herhalde. Evet sevgili dostlar, formda takımlar bize kazandırmaya devam ediyor. Onların peşinden gitmeye devam edeceğiz. Nedir bunlar? Galatasaray'da, Fenerbahçe'de, Leverkusen'de biliyorsunuz Almanya'da bu sene en büyük şampiyonluk adaylarından biri olduğunu Bayern Münih'le birlikte Leverkusen'i favori olarak gördüğümü söylemiştim. Sezon başından beri de bizlere hem iki buçuk üstlerden hem kendisine bir buçuk üstlerden hem dört beş gollerden üç buçuk üstlerden harika kazandırmaya devam ediyor. Böyle takımların peşine düşüyoruz. Fenerbahçe de bir gün takılacak, bizi yatıracak ama o güne kadar on beş yirmi kere kazandırmış olacak. Leverkusen de öyle. Bugüne kadar on on ikide on beş kere Avrupa'da bile bizlere hep kazandırdı ama arada bir yatıracak. Hani geçen sene nasıldı? Zulte Waregem'imiz vardı. Çok atar, çok yerde varlar, üstler, üç buçuk üstler değil mi? Neler neler kazandırdı. E, Leverkusen'e yılda geçen sene atıyorum otuz kere oynadıysak yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş kere kazandık. E beş altı kere de yatırdı. E bırak da yatırsın yani. O yüzden Leverkusen'e oynamaya devam ediyoruz. Karşısında da hem sette oynayabilen hem Geçiş oyununu iyi oynayabilen bir Hoffenheim var. O yüzden iyi takım olduğu için karşısında yine oyuna girecektir. Ve Leverkusen onu da oyuna sokacaktır ve hani oynamayan takım olduğunda, bekleyen takım olduğunda biraz daha zorlanabilir ama Hoffenheim da Leverkusen'i zorlayabilir. O yüzden Leverkusen yine boşluklar bulabilir. Sevgili do- dostlar, Tapsoba defansta e, sakatlığı olan tek oyuncu Leverkusen'de görünüyor. Hoffenheim tam kadro görünüyor. O yüzden burada da yine e, bol gollü bir karşılaşma bekliyorum ben. Yine deplasman gol bir buçuk üst Leverkusen'in kendisine ideal kuponların birine konabilir. bir otuz orandan sevgili dostlar. Tabii ki burada iki buçuk üstte karşılıklı gol vara oran açmamışlar. Biraz daha yüksek oran aradığımız alternatif kuponlarımızda da yine üç buçuk üst denemesi yapabiliriz. üç bir gibi Leverkusen ya da üç iki gibi Leverkusen galibiyeti beklediğim için üç buçuk üstünü de bir yetmiş orandan değerlendirebiliriz ama altı artıya gitmeyeceğini düşündüğüm için sistem ya da fantezi kuponlarımızda ya da tekli olarak her zamanki gibi dört beş gol biliyorsunuz. iki üç gollerde yüzde yetmiş seksen, dört beş gollerde de yüzde yetmiş seksen, yani on maçımızdan yedi sekizi başarılı oluyor. Hele bir de sistem yaparsanız yine aynı başarıyı sağlarız inşallah. Şans yanımızda olursa diyelim. dört beş golü de iki elli beş orandan sevgili dostlar değerlendirebiliriz dediğim gibi tekli ya da sistem kuponlarımızda diyelim. E, skor tercihimizi de verdik. İnşallah öyle bol pozisyonlu olacak kesin de sıfır sıfır bir sıfırda kalmaz inşallah diyelim. Yatarsak da canımız sağ olsun. Her hafta her hafta kazandıracak değil bu takımlar bizlere. Arada takılacaklar tabii ki. Evet. Üçüncü maçımızı da Everton Brighton olarak seçtim. İngiltere Ligi'nden. Bu Everton'ın son haftalardaki biraz çıkışı, hücumda etkinliği, bitirme, e, bitirebilme, pozisyon bitirebilme e, durumundan dolayı hani hem Bournemouth'a karşı hem West Ham'a karşı hem Burnley'e karşı aldığı galibiyetler, attığı goller ve Brighton yüklenecek. Everton'da geçişten, kontradan yine pozisyonlar bulacaktır diye düşündüğüm, zevkli geçmesini beklediğim bir karşılaşma olacak. Everton nasıl hep bekler, Goodison Park'ta daha etkili olur ama deplasmanda bekleyerek oynar. Ee, çok da fazla hani gollü oynanmaz onun maçlarına ama bu maçta ben bu sefer Brighton'ın da etkisiyle birlikte, Brighton'ın oynadığı oyunla birlikte Everton'ı da oyunun içine sokacağını düşünüyorum açıkçası. Brighton tarafında orta saha forvet, e, Estupiñán defansta iki üç sakatlığı var. Everton tarafında çok önemli bir sakatlık yok gibi sevgili dostlar. E, o yüzden maç Everton'ın da katkılarıyla sanki hani oranlar yine az ama direkt üç buçuk üst düz alınabilir. Şey iki buçuk üst düz e, tercih alınabilir. E, bir iki bir üç gibi Brighton galibiyeti çıkabilir. Belki iki iki sürpriz çıkabilir ama golsüz olacağını sanmıyorum. En azından pozisyonsuz olacağını sanmıyorum. Bu maçta kornerde çıkar sevgili dostlar. Ara sıra böyle ben söyleyeyim ama yurt dışında veya yurt içinde sonradan açıyorlar biliyorsunuz. Hani korner maçı olabilir dediğim zaman en alt baremden alabilirsiniz. Çünkü bu kornerleri ben WhatsApp grubunda da değerlendiriyorum. Burada sizlere pek vermiyorum ama ekstra analiz kuponlarımda değerlendiriyorum. Biraz da şans işi olduğu için e, ana kuponlara pek koymamaya çalışıyorum ama e, burada da e, yine en alt baremden sekiz buçuk, dokuz buçuk, yedi buçuk neyse en ne açılırsa kornerde alabilirsiniz ama maçın iki buçuk üste gitmesi bir kırk beşten. Brighton'ın da zor da olsa bir iki, bir üç gibi kazanmasını bekliyorum. bir ikiye daha yakınım. O yüzden iki ve iki buçuk üstü de e, tehlikeli ve yüksek oranlı, hani daha riskli tercih olarak iki yetmiş orandan iki ve iki buçuk üst denemesi de yapılabilir. Ana kuponda değil tabii ki sevgili dostlar.
Bu Hoffenheim Leverkusen maçında da korner çıkar bakın. Onu da not almışım buraya. Onu da söyleyeyim. Fulham Manchester United maçında az barem olursa yedi buçuk sekiz buçuk olursa orada da korner çıkabilir sevgili dostlar. Evet, geçelim dördüncü maçımıza. Sizlere de yorumlara beklediğimiz Fenerbahçe Trabzonspor mücadelesi sevgili dostlar. Dediğim gibi videonun altına e, video bittikten sonra kısa bir analiz yazınızda. Şundan dolayı Fenerbahçe şu skorla kazanır, şundan dolayı Trabzon yenilmez ya da Trabzon kazanır gibi e, yazarsanız yine yaptığımız çekilişle doğru skoru bilenler arasından uygulamamızı belli bir süre kullandırma hediyesi vereceğiz. Evet, Sassuolo herkesi yatırdı İbrahim, sorma. Ee, eyvallah Tahsin kardeşim, hoş geldin. Evet, Özkan Demir bana katılmış. Ne güzel bak, aynı fikirdeyseniz oynayın. Değilseniz oynamayın zaten. İsmet Erik de bana katılmış. Bugünü de es geçtim maçları. Aynen İbrahim, zaten bugünlerde sürprizler çok çıkabilir. Ufak misli yaparsınız. Göz ucuyla takiplik e, şey yapabilirsiniz. Evet, Everton'a da korner fikrime katılmış Sezgin. Eee bir iki bile denemişim. Cuma bugün. Evet, Brighton Everton üstü olur bence ya. Evet, İsmet Erik de katılmış. Böyle sizler de bana katıldığınız zaman hoşuma gidiyor. Evet, şimdi Fenerbahçe için kritik bir mücadele sevgili dostlar. E, Taraftar Sözlük YouTube kanalımıza her hafta söylüyorum, abone olun, beğenilerinizi gönderin. Her hafta orada on on iki dakikalık dermanla teknik analiz yapıyoruz biliyorsunuz. Geçen e, Salı Cuma günleri yapıyoruz. En son Salı günü yaptığımızda bu maça biraz değinmiştik. Bugün de bu maçı konuşacağız. Başlığı da e, İsmail Kartal tartıya çıkıyor. Yani İsmail Kartal ve Fenerbahçe'nin en zor maçlarına girildi. Artık hem Trabzon hem Adana Demirspor maçları kritik e, eşik Fenerbahçe'nin oynadığı en iyi takımlar olmuş olacak ve e, bakalım nasıl olacak. Fenerbahçe'ye bir yirmi oran açmışlar. Küfür gibi. E, tamam, çok iyi, güçlü bir oyunu var. Tabii ki yenebilir. Her maç farklı kazanıyor ama Trabzonspor karşısında da bu oranın açılması beni şaşırttı açıkçası. E, tabii ki e, defansta stoperler Beka olsun, Djiku olsun sakatlığı devam ediyor Fenerbahçe tarafında biliyorsunuz. Serdar Aziz de sakat, aynı zamanda Fred'in de sakatlığı var. Bunlar Fenerbahçe'yi etkileyecek mi? Ne kadar etkileyecek göreceğiz. E, Trabzonspor tarafında Bakasetas'la e, Bakasetas'la adamın adı aklıma. Trezeguet, ha, kamp kadrosuna alınmış. Antrenmana da katılmışlar. Onların da oynama ihtimali var. Keza e, Nikola Pepe'nin de oynama ihtimali var. Artık on birde mi olur, sonradan mı süre olur bilemiyorum ama Abdullah Avcı geldikten sonra Trabzonspor biraz daha alan oyunu, alan savunması yapmaya başladığı için Fenerbahçe o her maçta bulduğu boşlukları en azından çok fazla bulamayabilir diye düşünüyorum. Her zaman oynadığımız gibi iki buçuk üstler, üç buçuk üstler bu maçta ben çok kararsız kaldım. Ana kupona girmemesi şartıyla şöyle bir düşüncem var sevgili dostlar. Fenerbahçe yense bile zorlanır. Skor çok yüksekte kalmaz. iki sıfır ya da iki bir olur diye düşünüyorum. O yüzden yener oynayacaklara oran yükseltmek için bir ve dört buçuk altı, bir altmış beş orandan öneriyorum. Gollere gidecek olanlar da böyle üstle müstle de, ev gol bir buçuk üstle ufak oran arayacağınıza diyorum ki iki üç gol. Hani ya bir bir ya iki sıfır ya iki bir. Bu skorlar çerçevesinde kalır diye iki üç golü önereceğim. Hem de çok güzel bir oranı var sevgili dostlar. iki sıfır beş gibi güzel bir oranı var iki üç golün.
Bakalım öyle mi olacak? Dediğim gibi biraz Trabzonspor'un oyun tarzından dolayı, yani Trabzonspor ilk golü bulsa, sürpriz çok bir gol bulsa e, geri yaslanacak. Abdullah Avcı'yı biliyoruz. Alan savunması kalabalıklaştıracak, bloklar arası, bloklar arasını sıklaştıracak. E, Fenerbahçe bulsa da Trabzon'a çok açılmayacak. Biraz açılır. O sırada Fenerbahçe ikiye atar. iki sıfır, iki bir gibi bir düşüncem var. Sizler de katılıyor musunuz bilmiyorum. Sizin skor tahminlerinizi de göreceğiz bakalım. Ee, eyvallah Seyit Akgüz kardeşim e, bizlere bağış göndermiş. Böyle canlı yayınlarda chatten ya da daha sonra video iz-, şey, video bittikten sonra da yine e, yorumlara yazarken de süper chat olarak kanalımıza bağışlarda bulunabiliyorsunuz. Bahşiş ya da bağış ne derseniz. E, Seyit Akgüz kardeşim yüz on lira göndermiş. Teşekkür ediyoruz kendisine. Sevgiler, saygılar kardeşim. Ee, evet, çarşamba üç kupondan ikisi de geldi. İbrahim Özsoy seriye devam demiş. İyi yapmışsın bu. Ben yedi tane oha. Ee, evet, Fenerbahçe maçı ile ilgili düşüncelerim de bu şekilde. Taraftar Sözlük YouTube kanalımızın yine e, linkini yönetmenim chat kısmında paylaşmış. Abone olun, beğenilerinizi gönderin. Derman'ın da fikirlerini bu videolar bittikten sonra yaklaşık yarım saat, bir saat sonra Taraftar Sözlük YouTube kanalımızdan izleyebilirsiniz. Bu arada beğenileri göndermediyseniz hatırlatayım, biliyorum bazen unutuyorsunuz. Beğeni gönderin. YouTube hesabı açtığınız zaman sizden para kesilmiyor. Ömür boyu da kesilmeyecek, merak etmeyin. Bazen bundan korkuyorsunuz, YouTube hesabı açamıyorsunuz ama mail adresi, şifre, bitti gitti. Artık bu YouTube hesabım var ve herkese yorum yazıp beğeni atabilirsin bütün yayıncı dostlarımıza. O yüzden YouTube'da hesabı olmayanlar bu şekilde hemen otuz saniyede açabilirler. Sevgili dostlar, bunu da söyleyelim. Fenerbahçe maçında ayrıca korner notu da almışım. Ben yine bol kornerde çıkabilir bu maçta. Fenerbahçe baskısından kaynaklı iki üç tane Trabzon atsa, beş altı tane de Fenerbahçe açsa kornerler açık değil ama yarın açarlar herhalde. Yine yedi buçuk, sekiz buçuk, dokuz buçuk neyse en alt baremden denenebilir, korner denemesi de yapılabilir sevgili dostlar. Gelelim Dortmund Bayern Münih mücadelesine. Güzel bir maç. E, Toto'da da vardı. Zor bir maç gibi görünebilir ama uzun yıllardır Bayern Münih'in Dortmund'a karşı bir üstünlüğü var biliyorsunuz ve genelde maçlar gollü geçer. İkisi de yenmek için oynar çünkü. Bayern Münih Bayern Münih gibi oynarsa, yenmek için oynarsa tabii ki Dortmund'u yenebilir. Deplasmanda olsa hele daha kolay ama kendi evinde Dortmund'da Bayern Münih'e karşı pozisyonlar bulacak. Çünkü herkes Bayern Münih'e karşı pozisyonlar bulabiliyor. Keza Goretzka sakat, Kimmich kart cezalısı, De Ligt de sakatlandı defansta biliyorsunuz. Upamecano da sakat, bundan dolayı Dortmund'da pozisyona girebilir. Çok güzel, bol pozisyon izleyeceğimiz bir mücadele. Dortmund tarafında sakat yok gibi, o yüzden goller vaat ediyor. Tabii ki var üst gibi oranlar bizim Türkiye'de hak getire yani açılmadığı için ne yapabiliriz diye hemen şöyle bir bakıyoruz. Ee, bu mücadelede bol pozisyon bekleyip yine bitirici ayaklara sahip iki takımdan goller beklemek hakkımız diye düşünüyorum. Bu anlamda de, de, e, Bayern Münih'in atacağı iki gol ideal kuponlara girebilir sevgili dostlar. bir kırk oranı vardı, düşmeye başlamış tabii ki. bir otuz beşlere kadar düşmüş. Deplasman gol bir buçuk üst oynanabileceği gibi maçın yine tabii ki bize seçenek bırakmadıkları için üç buçuk üstü denenebilir bir yetmiş orandan sevgili dostlar. Ee, üç buçuk üst bir yetmişten denenebilir. bir üç ya da iki üç gibi Bayern Münih galibiyeti bekliyorum ya da sürpriz çıksa bile iki iki ile çıkar yani. O yüzden üç buçuk üst bir yetmişten ve altı artıya gitmeyeceğini düşündüğüm için ve bir iki golle de düşün, kalacağını düşünmediğim için yine Leverkusen maçı gibi buna da bir dört beş gol denemesi sınırlandırarak yüksek oran alabiliriz. iki elli orandan tekli veya sistem kuponlarınızda değerlendirilebilir diye düşünüyorum sevgili dostlar. Bilmiyorum siz nasıl düşünürsünüz? Evet, bana katılanlarınız var. Evet, bana katılıyorsanız güzel. Katılanlar değerlendirsin, katılmayanlar kendi fikrini değerlendirsin sevgili dostlar. Evet, devam edelim. Ee, on dokuz dakika olmuş maalesef, yine aşacağız. Newcastle Arsenal mücadelesi yine tam bir korner mücadelesi sevgili dostlar. Söyleyeyim, Arsenal ne kadar formda da olsa hafta içi kupayı bile göz ardı etti bu maçı önemsediği için e, diye düşünüyorum ben. West Ham'a karşı kaybeden bir Arsenal var. Newcastle'da çıkışını devam ettiriyor. Manchester United'e karşı kazandı. Tabii ki zor maç olacak ama aralarında oynanan son maçlara baktığımızda da <clears throat> son on maçtır neredeyse iki, dört, altı, sekiz, on, on bir herhalde. Son on on bir maçtır karşılıklı gol olmamış. Zor maç dediğim gibi Newcastle'da Arsenal'ı tabii ki zorlayacaktır ama Arsenal burada temkinli olacaktır. Karşısında ligin iyi takımlarından biri var çünkü ama e, sakat eksik listesi de bayağı bir kabarık yani. Newcastle United'da Alexander Isak olsun, e, onun dışında Harvey Barnes olsun, Sven Botman olsun, e, Elliot Anderson olsun, Murphy, Tonali biliyorsunuz zaten men cezası almıştı e, kumar olaylarından dolayı, bahis olaylarından dolayı. Arsenal tarafında da Gabriel Jesus e, olmayacak. Smith Rowe, yine Timber, Thomas Partey gibi sakatları var. Valla çok zor maç sevgili dostlar. Dediğim gibi temkinli olacaktır. Böyle ilk bakışta var üst maçı gibi görünüyor. Çok zevkli, bol gole gidebilir ama ben böyle zor maçlarda biraz temkinli olma taraftarıyım. Yoksa Fenerbahçe'ye de değil mi? Üst alır geçeriz. Kendisine bir buçuk üst alırız. Arsenal'in de böyle maçlarında yine kendisine bir buçuk üst alınabilir ama ben işte Fenerbahçe'nin iki üç golüyle birinin iki üç golü birleştirilerek riskli bir kupon yapılabilir. Yaklaşık üç buçuk oranlı. Bu maçın da iki üç gol aralığında kalacağını düşünüyorum. Öne geçen tarafın daha temkinli olacağını, bir sıfır giden maçta öbür tarafın atıp bir bir ya da iki bir ya da iki sıfırda kalabileceğini düşündüğüm bir maç olduğu için iki üç gol alınabilir. bir seksen beş orandan bana göre sevgili dostlar bu riski bir seksen beş oranla alabiliriz. Yoksa bir kırk beşten karşılıklı gol var, bir elliden alınmaz diye düşünüyorum. <clears throat> Onun dışında korner açılacaktır. Yine alt baremlerden ne açılırsa korner değerlendirilebilir bu maça da sevgili dostlar diyelim. Ee, son maçımızda Real Sociedad Barcelona yine zevkli olacağını düşündüğüm bir mücadele. Toto'da da sürpriz aradığım bir mücadele biliyorsunuz. Ee, Real Sociedad'ı beğeniyorum ben. Oyun anlamında da beğeniyorum. Özellikle ileride Oyarzabal olsun, sağ kanatta Kubo olsun. Etkili ayaklara sahipler. Barcelona gibi üstüne gelecek takıma karşı pozisyonlar bulacaklardır diye düşünüyorum. Sadece Zubeldia orta sahada cezalı, e, kart cezalısı ev sahibi tarafında, Barcelona'da e, çok önemli bir eksik sakat yok gibi görünüyor. Zevkli bir maç olacaktır. Barcelona kazansa bile gol yiyecektir diye düşündüğüm için karşılıklı gol var. Biraz riskli de olsa, ana kupon olmasa da biraz alternatif riskli kupona girebilir. bir elli beş orandan karşılıklı gol var, alırım burada. Sociedad'ın golünü beklerim yani. Oranda riske değiyor böyle bir otuz bir otuz beş olsa neyse de Ee, ideal ikilerde böyle, ideal üçlerde, alternatiflerde bir karşılıklı gol var. bir elli beşten denenebilir. Yine korner çıkacak bir maçtır bana göre. Hatta e, burada bir sürpriz denemesi bile yapılabilir. İlk yarıdan Barcelona önde oynarken, baskı yaparken sürpriz bir Sociedad golü böyle on beş yirmi yirmi beşlerde gelebilir. Onun üstüne öyle kapanıp Barcelona ikinci yarıda çevirebilir diye bir senaryo bile çizilebilir burada. birden iki denemesi bile yirmi yedi orandan bir yirmi yirmi otuz lira denenebilir gibi belki. Bunu hislerimle söylüyorum sadece. Yoksa Barcelona bir sıfır, iki sıfır, üç sıfır sayarsa şaşırmayız tabii ki ama Sociedad'ın golü dediğim gibi ideal kuponlarda bir elli beşten, yani karşılıklı gol var. Yine korner dediğim gibi açılırsa kornerde yine korner kuponunuzda yer alabilir en alt baremden. Sevgili dostlar, birden iki denemesini de yirmi yedi orandan fantazi kuponlarınızda deneyebilirsiniz diyelim. Göndermiş olduğunuz beğenilerden dolayı teşekkür ediyorum. Güzel enerji, sinerji yaratıp totemlerimizi de yaparsak inşallah yedide yedi ya da yedide altı yaparız. Benim tercihlerim, tavsiyelerim bugünlük bu kadar. Pazar günü dediğim gibi daha çok maç var ve sistem denemesi yapacağız yine. Şans yanımızda olursa. Bakalım. Ee, City maçı gibi demiş. Arsenal maçı. İşte K G olur. Çok K G görünüyor İsmet Erik de. O yüzden ee, bakalım. Evet. Aynen on üç on dört korner demiş. Sezgin katılıyor. Ee, Seyitan Akyüz. Şükrü abimin çayını tazeleyin. Eyvallah kardeşim. Bir çay parası da atmış. Seyitan kardeşim teşekkür ediyoruz. Hemen bir sonraki videoya geçerken tazeleyeceğiz kardeşim. Çok çok teşekkürler. Ee, Seyitan'a da yine bağış göndermiş bizlere. Dediğim gibi uygulamamızı indirip çok cüzi miktarlarla şansımıza ortak olabilirsiniz. Tek ödemeyle üç editörü görebiliyorsunuz. Uygulama dışında onu indirmeden, satın almadan direkt WhatsApp'a da gelebilmek için e, mail atıp şartlarımızı öğrenebilirsiniz. Daha fazla kupon, daha fazla canlı tavsiyesi görmek için biraz daha yüksek kasanız olması gerekiyor tabii. Orada daha profesyonel takılıyoruz. Sevgili dostlar, tabii hiçbir yerde kazandırma garantimiz yok. O da ayrı bir mesele. Sadece şansımıza ortak oluyorsunuz diyelim. Evet, yorumlara Fenerbahçe Trabzon maçı ile ilgili skor tahminlerinizi bekliyoruz. Şu an ankette e, canlı yayında yüzde seksen beş Fenerbahçe kazanır, yüzde yedi berabere ve Trabzon kazanır. İkisi de yüzde yedi, sürpriz bekleyenler çok az. Sezgin kardeşim, sevgiler saygılar Cansın kardeşim. Biz izlediğimizi anlatıyoruz. Gerisi futbolcuların ayağında ve her zaman diyorum kumar seviyesinde çoluğunuzun çocuğunuzun rızkını buraya yatırıp başkasının ayağında olan, başkasının yeteneğine bağlı olarak beklediğiniz bir şeyde üzülmemek adına çok fazla misiller basmayın. Zevkli, takipli karşınızı çıkarmak için oynayın. Her zaman söylüyorum. Futbolcu eşiyle kavga etmiştir, canı sıkkındır, bir şeydir, teknik direktörle tartışmıştır, iyi uyuyamamıştır, karnı ağrıyordur, o maç iyi oynayamaz, iki futbolcu iyi oynayamaz, sizin kuponunuz yatar. O yüzden başkasının elinde olan kaderiniz şeylere çok fazla büyük paralar bağlamayın. Sevgiler, saygılar sevgili dostlar. Bugünlük benden bu kadar. Cumartesi için birazdan pazar videomuzda yeniden birlikte olacağız. Her şeyden önce sağlık, önce sağlığınıza dikkat edin. Daha sonra kupon şansınız bol olsun efendim. Pazar videomuzda birazdan görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Taraftar Sözlük nokta com'un sunduğu iddaa tahmin ve analiz programımız sona erdi.
Evet, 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 evet sevgili bahis severler. Türkiye'nin en iddialı iddaa kanalı iddaabilir T V'ye hoş geldiniz. Hoş geldiniz.